Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 701 kişi ile Roblox'ta Squid Game oynayacağız. Squid Game sezon 2 askerleri falan saldırıyorduk sanırım sezon 2'de, tam hatırlamıyorum çünkü tam izlemedim sezon 2'yi. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvan kadar 700 kişi ya. Bakın birinci bir bakın. Bak bu oyuncu bir ya, ben 701. O kadar fazlayız. Hazırsanız arkadaşlar oyuna da başlayalım. O bilgisayarım fena kasıyor şu an. Çok fazla kişiyiz ya. Arkadaşlar gökyüzü de açıldı. Tavan açıldı böyle. Ve oyuncak bebeği görüyorsunuz zaten. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız. Bilgisayarım fena kasıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Çok sevinirim. Hazırsanız tur 1 başlasın. Yeşil ışık dedi. Kırmızı ışık. Oha. Aa. Arkadaşlar korkup kaçanlar bile ölüyor. Adamlar onu düşünmüş. Şu anda en önden ben gidiyorum. Bunlar biraz yavaş olacak. Çünkü yapay zeka kullandıkları için yapay zeka onları biraz zorluyor. Bir de zaten bilgisayar kastığı için o yüzden bayağı kişi öldü zaten. Bakalım kaç kişi ölmüş. 151 kişi mi öldü? Oha oha. 183 kişi oldu. La oyunu yarıladık zaten arkadaşlar. Baksana 209 kişi ölmüş. Bence biz ikinci oyunda falan direkt herkes ölür ya. Kırmızı ışık. Bakın ölenler zaten kırmızı olarak işaretleniyor. Ölüyorlar. Az daha ölüyordu. Bu arada arkadaşlar NPC'leri kontrol edebiliyorum. Gelince göstereceğim. Mesela herhangi birini yok edebiliyorum. Bakın gördünüz mü, öldürdüm. Hadi. Tam yeşil ışık. Güvendeyim. Birinci turu kazandım. Şimdi beklemek zorundayım arkadaşlar. Bu enayiler yavaş yavaş geliyor ya. Arkadaşlar süre doldu arkadaşlar. Ve tavan gördüğünüz gibi kapandı. Kaç kişi öldüğünü zaten görüyorsunuz. Ölenler siyahlaşıyor.
Tamam abi tamam. Baksana ekran geçmiyor. O kadar fazla kişi ölmüş ki. 426 kişi ölmüş. Oha. <laughs> Çok az kişi kaldık demek. Bu kadarız. Yarılaşmış, yarı yarıya kaldık. Hatta çeyrek. Oy verme. Bence kalalım. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben NPC falan hareket kullanabiliyorum. Mesela öldürebiliyorum gördüğünüz gibi. Ya da inşaat falan yapabiliyormuşum. Neymiş? Ha, havaya bırakabiliyor muyum? <coughs> Oy verelim biz de. Lan kabul etmeyenleri öldüreyim. <coughs> Şimdi oyun sürecek diyor. <coughs> Aa bu şey oyunu lan, adını unuttum. <coughs> Şu zarf atma oyunu. Helal olsun, yaptı lan. Sıra bende. Ay, tekte yaptım arkadaşlar. Baksana arkadaşlar ne kadar fazlayız. Oyunu yarılasak da hala çok fazlayız. Kanka hadi yap şunu. <coughs> Helal olsun sana da, o da yaptı. NPC falan öldürmek istiyorum. Olmuyor mu ya? Ha. <coughs> Arkadaşlar bitirmek üzereyiz. Son hareket olarak şu var. Adını unuttum ama Ji-hoon mu ne yapıyordu? Squid Game sezon 2'de hatta öleceklerdi, son anda yapmışlardı. Hadi ablam ya, öleceğiz. Ya sen ne yapıyorsun sen? Hadi. Vallahi sen öldürürüm. Öldürsek acaba işe yarıyor mu? Hadi lan. Oğlum sen nesin ya? Lan öleceğiz, öleceğiz kardeşim, öleceğiz. Aa ben de öldüm.
Lan yeniden başlayamıyoruz ama hala teknik olarak oyunda yöneticilik yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü tura geldik ama ben öldüğüm için ben seyirciyim şu anda. Adamlar müziği de koymuş. Adamı görüyorsunuz. Ben mesela adamı kontrol falan edebiliyorum. Bakın. Şu blok ne işe yarıyor ya? Aa, oyunu bozdum lan. Oha, kaç kişi öldü? Şuraya bak, kaç kişi girmiş. Tamam, müzik durdu arkadaşlar. Şimdi bunlar 9 kişi 7 oyuncu olarak içeri girmek zorundalar. Mesela bunlar kaç kişi? Bakmam lazım. 1, 2, 3, 4. Bunlar 5. Bunlar ölecek gibi. Hadi. Bunlardan 2 kişi yetişirse oluyor. Hey. Oğlum öldü bunlar. <clears throat> Bayağı kişi öldü. Mesela arkadaşlar ben bunu kontrol edebiliyormuşum. Ne yapacağım mesela? Oyunun dışına çıkabiliyoruz lan. Aa mesela burada oyunun ana menüdeki yer. <clears throat> Şu anda arkadaşlar 6 oyuncu veya düşük, yani 6 oyuncudan fazla kişi veya 6 oyuncudan düşük kişi gelirse, 6 oyuncudan fazla kişi içeri girerse ölüyor. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesela. Bunlar ölmedi o yüzden. Oha, kaç kişi öldü burada? Arkadaşlar ben biraz adam öldüreceğim ya böyle. Oyunda yönetici olmak çok eğlenceli arkadaşlar. Şu anda 640 kişi ölmüş. Arkadaşlar oyun neredeyse bitecek. <clears throat> NPC'ler yüklensin. Ben öldüğüm için oynayamıyorum ya. Baksana ne kadar az kişi var. Çeyreğin de çeyreğe oldular. Neyse. Kaçıncı tur başlıyor? Dördüncü mü? <clears throat> Ha, oy veriyorlar yine. Şu oy vermeyenleri öldüreyim ya. Oyun devam etsin çünkü. Ah, ne oluyor lan? He, savaş olacak. Tuvalette savaş vardı. Hatırlıyorum onu. Dövüşecekler herhalde. Kaç saniyemiz var? 36 saniye kaldı. Bunlar geziniyor. Aa, dövüşmeye başladılar. Dövüşme sesleri geliyor. Tuvalet kavgası yapılır mı lan? Oo. Sakin lan. Birbirlerine vuranları ben de öldüreyim. Gel sen de, gel sen de. Tam savaşma bitti.
Tamam, çok az kişi kaldı. Bir 50 civarı kişi kaldı. Tamam. Sanırım gece oldu. Evet, gece olmuş arkadaşlar. Bunları böyle seyretmek istiyorum. Oğlum, birisi silahla vurdu lan. Birinin elinde silah mı var? Senden var lan. He? Oğlum, silah gibi ses geliyor. Silah patlatma sesi geliyor bir yerden. Ben kullanmıyorum özelde. Ne oluyor lan? Böyle arkadaşlar dışarı çıkıp gezinebiliyoruz mesela. Buradaki neymiş bilmiyorum. <coughs> Oyuncuların yerini gösteren yer. Evet arkadaşlar, sabah oldu. 7. oyun. 7. oyun ne? Bir şey olacak gibi. Savaşacaklar mı? O gardiyanlara saldırmaya gidiyorlar. Silah almışlar lan. Yeniden canlandıra bassam olmuyor. Gardiyanlara saldırmaya gidiyorlar. Hadi. Gardiyanlar nerede lan? Aa, bir tanesi burada. 3 tane kişi var. Helal olsun sana oğlum. Şu gardiyana gıcık olma, öldür şunu ya. Ne? Aa, bütün gardiyanları öldürüyorlar lan. Şunların bir tanesini ben öldürürüm. Bizim sayımız onlardan fazla değildir çünkü. O yüzden vuruyor.
Gelin lan, adamları sizin için vurdum. Hadi sen de bununla savaş. Tamam. Yukarı geldik de burası değilmiş. Burasıymış. Oyuncu 57 çok agresif oynuyor. Önüne geleni sıkıyor arkadaşlar. Bak bak nasıl, helal olsun oğlum sana. Dur lan. Oyuncu 57'yi kimse öldüremez. Ben size yardım ederim. Bunu öldürmeyeceğim. Bu onunla savaşsın. Sanki film çekiyoruz arkadaşlar. Şuna bak ya. Film tadında oyun. Oba. En sıkıntılı bölgeye geldik şimdi. Buralarda askerler dolu. İçeride frontman var. Frontman nerede lan? O çok, çok az sayımız kalmış ya. Bu kadar kişi kaldık arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Oğlum siz ölürsünüz ki sizden fazla sayıları. Ben size yardım edeyim. Tamam. Herkes gelsin içeride. Aa, frontman kaldı. Siz de onunla savaşın. Frontman öldü. Ben yani öldürdüm. Çünkü bunlar ölecekti yoksa. Evet arkadaşlar, paranın tamamı da doldu zaten. Hayatta kalanlar serbest bırakılacak yazıyor. Helal. Siz var ya adamsınız. Ha, bir ekran geldi. Araba geliyor. Ben bunu bilmiyordum. Ne var ki? Bu ne oğlum?
Herkes öldü mü lan? Ne oluyor? Arkadaşlar oyunun da sonuna geldik. Arkadaşlar geziniyordum burada. Şehire doğru geldim. Bizim adamlar burada kalmış. Şehirdeler şu anda. Ne yaptıklarını ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu benim şu anda YouTube'daki Roblox'taki ilk videom. Çünkü belki video size göre iyi olmayabilir ama benim için önemli çünkü ilk adımı ben atmış oluyorum. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten mutlu olurum. Like atarsanız da sevinirim. Ne oluyor şu anda ama? Heh, tamam.